İlk önce Lospec diye bir site var. Buraya giriyorum. Burada çeşitli paletler var. Gördüğünüz gibi palet listesi diyor. Farklı sitelerden de bulabilirsiniz. PNG formatında olması lazım sadece paletlerin. Gördüğünüz gibi bir sürü palet var. Diyelim bir tane beğenelim. Aqua Colors. Su renkleri. Tamam, baktım, renkleri beğendim. Burada Downloads var. PNG formatında olsun. Herhangi bir boyutta olabilir. Diyelim şunu indirelim. Tıklayıp resmi kaydet diyorum. Şimdi Aseprite'ın yüklü olduğu konuma atmamız lazım bunu. Steam'den aldıysak zaten bütün Steam uygulamalarının olduğu yerde. PC'ye geldim. C, Program Files. Buradan Steam'i bulacağım. Steam, Steam Apps, Common, Aseprite, Data, Paletler. Buraya yükleyeceğim. Hadi ismi de değiştirelim. Direkt Aqua Colors olsun. Ve PNG olarak kaydediyorum. Şimdi Aseprite'a geldim. Bakıyorum. Paletim gözükmüyor. Çünkü Aseprite kapatıp bir daha açmam lazım. Kapattım. Bir daha açıyorum. New diyeyim hemen. OK. Evet, gördüğünüz gibi paletimiz geldi. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz artık. Güzel de paletmiş. Dursun bu bende bari. Görüşmek üzere.